Ben yeni mi görüyorum? Deminden beri
Azar hissediyorum. Ay koptu. Ne?
Evet, bir tane daha var. Al bak, köklü hem de. Ben şimdi sana da çıkaracağım, tamam mı? Ama ezerseniz çıkaramam.
İki tane çıkmış bu. Şöyle çiğdem toplayacağız. Sonra yemek yapacağız. Yemeğinden de yiyeceğiz. Bir de çiğdem aşı toplamaya geldik.
Hava da çok güzel değil mi?
Hava çok güzel. Biz çiğdem toplamaya geldik. Okula gidince çiğdem aşı yapacağız.
Öküzlerin ömür, ben Allah'ım, bendeki suluca yağmur. Çiğdem, çiğdem, çiçeği.
Çiğdem, çiğdem çiçeği, alacağız saçı. Çiğdem geldi kapıya, yağ çıkarın kapıya. Çiğdem çiçeği, alacağız saçı. Çiğdem geldi kapıya, yağ çıkarın kapıya.
Ya verenin oğlu olsun, bılgır verenin kızı olsun. Al çiğdem vereyim sana.
Gülsüm abla. Gülsüm abla. Çiğdem geldi kapıya, yağ çıkarın kapıya. Verenin oğlu olsun, vermeyenin kedisi ölsün.
Al yenge, bir de sana şey verelim çiğdem.
Bağlıyorlar çiğdem.
Teyze.
Şimdi geliyor mu ses? Geliyor. Tamam. Saray köyümüzde çiğdem aşı etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. İl Kültür Turizm Müdürü Sümeyra Bektaş.
Amin olsun inşallah. Sağlık, huzur olsun. Yaşamasın.
Amin inşallah. Hepsi geçecek.
Yeter yeter, fazla koymayın. Bir daha yapacağım.
Fazla koymayın, koymayın. Daha yapacak.
Bir daha yapacak.
Harun yavaş, sakin.
Eskiden geleneklerimiz vardı. Çocuklarımız beraber köye çiğdemleri çalılara dizip köyü geziyor. Yarma, bulgur, aman bulgur, salça, yağ, kıyma toplayıp geri getirip pişiriyoruz. Çalılara dizip çiğdemleri gezip getiriyorlar bulguru, salçayı. Çiğdemi de üstüne atıyoruz pişince. Sonradan da afiyetle yiyorlar.
Çiğdemi katmanızın özelliği ne?
Çiğdemi katmamızın özelliği bu, çiğdem aşı olduğu için özelliği budur. Yani.
Çiğdemin aşa kattığı
O aroma katabilir. Yani baharın geldiğini belirtiyor hem.
Çiğdem aşı özellikle Orta Anadolu'da Yozgat, Çorum, Çankırı, Tokat gibi havalide yetişen, kendiliğinden yetişen bir bitki. Özellikle Şubat sonu, Mart başında karların erimesiyle ortaya çıkan, kimi zaman sarı, kimi zaman mor veya lila renkli ki buna Ali Öksüzü veya Ali Gülü adı da veriliyor. Bunlar çocuklar tarafından çıkarılıyor. Çocuklar tarafından çıkarılırken bunlar genellikle köküç adı verilen veya çıkarılması için hazırlanan bir sopa var ve bu sopalarla çiğdemler çıkarılıyor ve daha sonra şurada gördüğünüz üzere çalkı veya çalı üzerine çiğdem çiçekleri yerleştirilerek köyün içerisinde dolaşılıyor. Ve bunu yapan genellikle çocuklar olması gerekir. Peki neden çocuklar? Çünkü baharın gelişini kutluyoruz. Ve baharın gelişi kışın bitmesiyle bolluk, bereket, rahmet ayı olarak görülür. Ve bu ritüelde de bunun gerçekleştirilmesi için çocuklar çalkıyı elinde tutarak köy köy dolaşıyor ve genellikle de eskilerin tabiriyle şu tekerlemeyi söylüyor.
Çiğdem geldi kapıya, yağ gönderin yapıya. Yağ olmazsa bal olsun, oğlan uşak sağ olsun. Ve devamında çiğdem çiğdem çiçecik, ebem oğlu köçecik. Bir verenin kızı olsun, iki verenin oğlu olsun diye köyde dolaşıyor ve topladıkları yağ, bulgur, soğan ve diğer malzemelerle anneleri tarafından yemek yapılıyor. Ve çiğdemler de o eve veriliyor ki bolluk, bereket, huzur, dirlik getirsin. O yıl yağmur çok yağsın, o yıl herkesin dileği kabul olsun diye. Tabii bu çalkıyı tutan genellikle eski dönemlerde abdal adı veriliyor. Abdal dolaşıyor ve arkasındaki çocuklar da bu tekerlemeyi söyleyerek böyle bir ritüeli gerçekleştiriyorlar. Ve daha sonra dualar ve temennilerle çiğdemden, yapraklarından yemeğe koyularak, köklerinden yemeğe atılarak yemekler yeniyor ve o yılın bolluk ve bereket getirileceğine inanılıyor.